Microsoft Security güvenlik konusunda üç yüz altmış derece olarak, e, kapsıyor tüm ürünlerinde. Bildiğiniz gibi security artık sadece, e, bir Windows'un güvenliği, bir şirketin firewall güvenliği değil. Her alanda güvenlikten bahsediyoruz ve şu an biliyorsunuz ki artık savaşlar güvenlik alanında, security alanında, sanal ortamlarda oluyor. Dolayısıyla uçtan uca baktığınız zaman her alanda Microsoft'un güvenlik çözümlerine ulaşabilirsiniz. Diyelim ki Windows on bir bilgisayarınız var. Bu bilgisayarınızın içinde de güvenlik çözümü geliyor. Onu geçtik. Office üç yüz altmış beş aldınız. İçerisinde security geliyor. Gene eğer Azure ürünlerine giderseniz, Azure platformuna giderseniz, orada zaten ürünler derya deniz. Sadece her ürünün güvenliği değil, kendiniz özel third party ürünleri de appliance olarak alabiliyorsunuz. Herhangi bir W A F T firewall'u devreye sokabiliyorsunuz. Herhangi bir vendor'ın firewall uygulamasını sanal olarak edinebiliyorsunuz. Bunun dışında bir de security nokta microsoft nokta com var ki bu da compliance ile birlikte çalışıyor. Bütün çalışanlarınızın üç yüz altmış derece güvenliğini bu portal sayesinde aynı zamanda yönetebiliyorsunuz. Bir de işin regülasyon kısımları var. Özellikle mesela Türkiye'de K V K K kanunu gibi altı bin altı yüz doksan sekiz sayılı K V K K kanunu Türkiye için geçerli. İşte Amerika'da, İngiltere'de başka başka kanunlar var. Baktığınız zaman Microsoft bu alanlarda da her ülkeye ait özel çözümlerle geliyor. Bunda security de dahil. Tabii security nasıl işliyor? Günün sonunda bunlar da kademe kademe satın alınıyor. Aldığınız lisansların içerisinde çözümler geliyor. Biz Pargesoft olarak hem bu ürünlerin çözümlerini hem de bu ürünlerin uyarlamaları konusunda size danışmanlık veriyoruz. Ayrıca Pargesoft olarak I S O yirmi yedi bin bir bilgi yönetim sistemi konusunda ve I S O yirmi yedi bin yedi yüz bir kişisel veri yönetim sistemi konusunda danışmanlık veriyoruz. Bunları da gene Microsoft'un sunmuş olduğu araçlarla, özelliklerle yapıyoruz. Nedir bunlar? Özellikle D L P, etiketleme politikası, uçtan uça cihaz yönetimi, laptop cihazlarınızı, bunlar Linux tabanlı olabilir, Windows tabanlı olabilir, Mac tabanlı olabilir, Android ya da iOS cihazların, tabletlerin, telefonların yönetimi. Bunlar hem, e, lokal regülasyonlara uygun olarak yönetiliyor, hem de, e, uluslararası HIPAA standartı olsun, I S O standartları olsun, bunlara uygun yönetiliyor. Pargesoft, e, ailesi olarak biz Microsoft partneri olarak güvenlik alanlarında size Ülkenize ait regülasyonlara uygun olarak, bu bir Avrupa regülasyonu da olabilir, Türkiye regülasyonları da olabilir, standartlara uygun uçtan uca güvenli çözümler üretiyoruz. Artı Security'nin en büyük en büyük özelliği de tabii ki son kullanıcı farkındalığı ve yazdığınız koddaki güvenlik açıklarının olmaması.